Evet, milli sporcularımızı bir kez daha kutluyoruz. Şimdi telefon hattımızda Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Sayın Mustafa Gülpınar var. Mustafa Bey günaydın efendim, merhabalar.
Günaydın Zafer Bey.
Tekrar hoş geldiniz diyoruz ve aldığımız 10 madalya için bir kez daha sizin nezdinizde takımımızı kutluyoruz. Çin birinci oldu. 231 madalya aldı bildiğimiz kadarıyla ama Türkiye'de 43. olmasına rağmen bedensel engellilerin de bu düzeyde spor yaptıkları bir takıma sahip olmaktan dolayı yine de bizi gururlandırdınız. Olimpiyat nasıl geçti? Kısaca sizden bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle şunu bir bilgisini vermek istiyorum. 10 madalyanın 3 tanesi Görme Engelliler Spor Federasyonu'na ait. Biz Paralimpik oyunlarında toplam 3 federasyon olarak gitmiştik. 7 madalya federasyonumuzda 3 madalya görme engellilere, Özel Sporcular Spor Federasyonu da bir sporcuyla katılmıştı. Maalesef onlar da gelemedi. Genel olarak hava çok olumluydu. Şimdi konaklama şartlarıyla diğer şartlarıyla ilgili 2008'i gören arkadaşlar 2008'in Pekin'de daha başarılı olduğunu söylediler. Ama genel olarak havamız hakikaten çok olumluydu. O Türkiye'den kazanmış olduğumuz enerjiyi oraya aktarma fırsatımız oldu. Ufak tefek şanssızlıklar yaşadık. Yani sportif manada. Mesela Yasemin kardeşimiz, halterde Yasemin Ceylan kardeşimiz 170 gram kendi ağırlığı fazla olmasından dolayı aslında bir madalyayı daha kaçırdık. Rakibiyle aynı ağırlığı kaldırmış olmasına rağmen. Bu tür şeylere rağmen hakikaten çok olumlu geçti. Bizim için en önemli olumlu tarafı biz oradayken kamuoyunda bizlerle ilgili haberlerin çok sık yayınlanıyor olması ve döndüğümüzde de bunu zaten gördük. Artık Türkiye paralimpiklik kavramının engelli sporlarının biraz daha farkına <laughs> varmış bulduk yani ülkemize döndüğümüzde.
Peki Sayın Mustafa Gülpınar, en son söylediğinizden yola çıkarak Türkiye'de aslında şu ana kadar çok fazla bilinen, çok fazla yaygın bir şey değildi. Bazı kişisel girişimlerle, bazı kurumsal desteklerle ayakta durmaya çalışıyordu. Bundan sonra, yani bu olimpiyatta aldığımız bu madalyalardan sonra birazcık daha kamuoyundaki o farkındalığın, duyarlılığın ve desteğin de artabileceğini söyleyebilir misiniz? Yani o yönde umutlu musunuz?
Kesinlikle umutluyum. Tabii Zafer Bey, bu durumun bizim Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu açısından bir başka daha önemi var. Yani sadece bilinmek değil, bir de doğru bilinmek var. Bunun anlamı ne? Şimdi biz ilerleyen günlerde bir basın toplantısı yapmayı düşünüyoruz federasyon olarak. Yani biz bu süreçte mesela gazeteler işte mucize diyorlar. Bu tabii çok onur edici şeyler. İyi niyetli yazılan şeyler ama mucize diye bir şey şu an dünyada günümüzde yok. Yani Çalışa çalışa, alın teri döke döke ve birçok sıkıntıları göğüsleye göğüsleye geldik. Bu sıkıntıların arasında en önemlisi bizim için, belki de en önemlisi doğru biliniyor olmak. Bunun anlamı şu: bazı vakıf ve dernekler bizim adımıza bizden müsaadesiz para toplar vaziyette, görüntülerimizi kullanır vaziyette ve biz bunlara dur dediğimiz için, yanlış dediğimiz için bir parça federasyonu da zedelemeye çalışır vaziyette. Bunun detayını dediğim gibi ilerleyen günlerde bir basın toplantısı yapmak istiyoruz. Çünkü bu manada artık 4 sene boyunca biraz sessiz kaldık. Vazifemizi yapalım dedik. Bir kendimizi, rüştümüzü ispat edelim dedik.
Evet.
Şimdi o noktadayız. Şöyle bir şey de yapmak istemiyoruz. Başarılar geldi. Bunun ardına yatalım. Ondan sonra sessiz sedasız devam edelim işimize. Hayır, şimdi başka bir mücadele var.
Peki.
O mücadele de şu ana kadar bizden müsaadesiz kullanan bazı kuruluşlarla ilgili gerçekleri dile getirmek ki aslında paralimpik oyunlarında hava olumluydu. Yani en azından çocuklar açısından olumluydu ama orada da bazı sıkıntılar yaşandı. Hükümet tarafından değil, devlet tarafından değil, yani Genel Spor Genel Müdürlüğü tarafından değil, başka bir kuruluş tarafından.
Peki efendim.
Bunları da ilerleyen günlerde girmek istiyoruz yani.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar kutluyoruz takım olarak ve federasyon olarak sizi. Mustafa Gülpınar, Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı yayınımızda konuktu.